Welcome aboard this Great Western Railway service to Oxford.
Londra'da Paddington istasyonundayız. Ayı Paddington filmine de adını veren istasyon burası. Yaklaşık bir on beş dakika sonra trenimiz var. Oxford'a gideceğiz. Birkaç saatlik bir günübirlik gezi için. Ee, trenimiz bu. Yaklaşık altmış dört sterlin gibi bir ücreti var. Londra merkezden Oxford'a gidiş dönüş iki kişi biletin. Yani kişi başı herhalde bir otuz iki sterlin. Öyle güzel trenler. Modern ve güzel trenleri var haliyle. Oxford tren istasyonundan çıktık. Aslında gelmeden önce çok da araştırmadık. Ha, küçük bir yer olduğunu ve yürüyerek dolaşabileceğimizi biliyorum. City Center tabelalarını takip ederek yürüyeceğiz.
Domino's var.
Buranın dominosu farklı.
Hiçbirinin Domino's beş para etmez.
Evet, olmayan vlogumuzda ilk potansiyel <laughs> sponsorumuzu kaybettik.
Hiç plan yapmadık ya. Trende yapsaydık bari nerelere gitsek falan diye bak.
Sen o sırada tek başına Amerika'ya gidip bana bunu bir
Evet, sen de benden boşanıyordun, doğru.
hemen, hemen ama hemen boşanıyordum. Hatta boşanmakla kalmıyordum. Eşyalarını kapının önüne koyuyordum. En iyi ihtimalle ablana yolluyordum.
Oxford'un marketi burası. Yani bir nevi sabit pazar aslında. İçeride hem restoranlar var, hem gıda ürünleri satan dükkanlar var. Hem de mağazalar var. E mağazalar daha ziyade ya böyle ev eşyaları satan da vardır. Ama genelde hediyelik eşyacılar. Bir de böyle meraklı eşler var.
Muhteşem bir tatlı yiyordu. Gel geri gel bak.
Ha, muhteşem tatlı yiyen insanlar var.
Adamın e, kel gözlükleri var. Kel gözlükler.
Evet.
Muhteşem bir tatlı yiyordu.
Hadi o zaman biz bence burada diyeti bozalım. Önce yemek yiyelim, bir şeyler yiyelim. Sonra da gelip burada bir tane ondan yiyelim. Nasıl plan? Bence güzel plan.
Birileri acıkmış.
Burası galiba Sartorelli. Ama tabii buranın da yiyenlerin kalkmama sorunu var. Sorry. Bir yerde de sıra olunca insan kesin güzel diye düşünüyor.